Bu dersimizde Flash'ta timeline ve sahne kontrol komutlarının neler olduğunu kısaca bir inceleyeceğiz. Bunların neler olduğunu öğrendikten sonra bir sonraki dersimizde bunu bir uygulama üzerinde detaylıca göreceğiz. Komutları incelemek için Actions panelini açıyorum. Şimdi sırasıyla timeline ve sahneleri nasıl kontrol edeceğimizi öğreneceğiz. Kullanacağımız komutlardan ilki stop komutudur. Bu komut timeline'da hangi bölgeye yazılırsa oynatıcı kafa o bölgeye gittiğinde animasyon duracaktır. Yani bu komutumuzun anlamı timeline'ı durdur anlamındadır. Bir sonraki komut ise play komutudur. Bu komut zaten varsayılan olarak timeline'da aktiftir. Yani timeline başlatıldığında oynatıcı kafa sürekli olarak oynamaktadır. Ancak herhangi bir yerde stop komutuyla karşılaştığında oynatıcı kafayı tekrar oynatmak için mutlaka bir buton tarafından veya başka bir olay yöneticisi tarafından play komutu verilmelidir. Bu komut verildiğinde o an hangi bölgede durmuşsa o bölgeden devam edecek ve oynayacaktır. Sonraki komutumuz go to and stop komutudur. Bu komut bir parametre almaktadır. Mesela buna parametre olarak 10 değerini girelim. Bu komutun anlamı da herhangi bir frame'e git ve orada dur anlamındadır. Mesela timeline'da 10. bölgeye gidip bu alanda duracaktır. Bir sonraki komutumuz ise yine aynı şekildedir. Bu komut da parametre olarak gireceğimiz frame'e gidip o frame'den sonra oynamaya devam edecektir. Mesela buna 15 değerini girdiğimizde bu komut nerede görülürse görülsün 15. keyframe'e gidecek ve bundan sonra oynamaya devam edecektir. Tabi bu oynama frame bloğu devam edene kadar sürecektir. Mesela burada 50 frame'lik bir bloğumuz varsa 15'e gelip 50'ye kadar oynayacak. Ardından 1'e geri dönüş yapıp oynamaya devam edecektir. Eğer herhangi bir frame'e değil de bir öncekine gitmek istersek burada da prev frame şeklinde bir tanımlama yapabiliriz. Mesela bunu 15. keyframe'de kullanırsak bir öncekine yani 14. keyframe'e gidecek ve duracaktır. Bunun tam tersi durumu da next frame'dir. Bu komutu da girdiğimiz yerde mesela 15. keyframe'de girersek bir sonraki yani 16. keyframe'e gidip ve duracaktır. Bunlardan prev komutunu birinci keyframe'e yazdığımızda bir önceki keyframe olmayacağı için olduğu yerde sabit olarak kalacaktır. Bunlar temel timeline komutlarımızdır. Bir de ekstradan farklı olan komutlarımız sahne geçiş komutlarıdır. Bunları da Şöyle bir ayraç ile belirtip geçelim. Ancak sahne geçişlerini anlayabilmek için öncelikle yeni bir sahne oluşturmamız gerekiyor. Bunu da Windows menüsünden Scenes'a tıklayıp açabiliriz. Burada şu an görmüş olduğumuz birinci sahne ismi görülmektedir. Buna mouse ile tıkladığımda gördüğünüz gibi ismi değiştirebiliyorum. Buna birinci diyorum. Alt kısmında yer alan sahne ekle butonuna da tıkladığımda gördüğünüz gibi ikinci sahne ekleniyor. Buna da ikinci şeklinde bir isim giriyorum. Tekrar birinciye dönüş yapıyorum. Şimdi komutları incelemeye devam edebilirim. Aynı şekilde şu dört komut grubu farklılık göstererek sahneler içinde kullanılabilir. Burada aynı komutu girebiliriz. Ancak burada farklı olarak bu komuta şöyle bir tanım daha ekleyebilirim. Açılan tanımda görmüş olduğunuz gibi iki tane argüman yazabilirmişim. Birincisi frame'miş, diğeri de sahne ismiymiş. Sahne ismi bir string, yani bir metin olduğu için bunu mutlaka tırnak içerisinde yazmam gerekiyor. İkinci sahnemizin adı da ikinciydi. Bu komutun anlamı, bu komut nerede görülüyorsa ikinci sahneye geçilip onun 10. keyframe'ine gidip durulacağı anlamına gelmektedir. Bu komut yapısını play içinde kullanabilirsiniz. Aynı şekilde preframe ve next frame komutlarını da aynı şekilde frame yerine sahne yazarak da kullanabilirsiniz. Böylelikle önceki ve sonraki sahneler arasında da geçiş yapabilirsiniz. Şimdi bu komutların nasıl kullanılacağını bir örnek üzerinden sonraki dersimizde görelim.